Gelelim kitabımıza.
Gelelim. İki sene bekledim.
Evet, ruh ikizimi, ruh öküzümü nasıl çıktı? Neyden yola çıkarak yazıldı?
Vallahi aslında bu ruh iki, şey benim dişilik mi kişilik mi diye bir kitabım vardı.
Evet.
Önce onu söyleyeyim.
Hı hı. Çok çok güzeldi.
Çok da eğlenceliydi.
Çok.
Çok sattı biliyor musun? İnanamadım yani bir Jane Austen değilim hani böyle bir. Vallahi bayağı ünlü yazarları geçtim. Üçüncülük, ünlü kitap evlerinde üçüncü sırada falan çok satarlar listesinde çok uzun süre kaldım.
Ne güzel.
Ve o kitabı şimdi yani dişilik mi kişilik mi adı altında tek kişilik stand-up gösterisine çevirdim. Buradan duyurayım, beş Mart ve on dokuz Mart'ta B K M Mutfak'ta.
Bizim yuvada.
Aa, tek kişilik misin?
Ya sizin yuva tek kişilik.
Neler yapıyorsun?
Ya şimdi oraya çıkıyorum tabii. Kendi anılarımı, arkadaşlarımın anılarını. Ya dün bir ön bir arkadaşımın doğum günü kutlamasında onları masada o kadar güldürdüm ki dedim ki bak bir daha bedavaya böyle gülemeyeceksiniz. Parasını verip B K M Mutfağa gelin.
Biletinizi alın gelin dedim.
Alın. Çok da yani inanın hani bir para kazanmak için değil. Fakat o yanımı ortaya çıkarmak için yaptığım bir şey.
Bize bir bize bir şöyle bir beş altı dakika bir şey yapar mısın?
Bize sonra bilet...
Ya zaten hep yapıyorum. Ya şu
Bi- bize, bize bir ayakta.
Gel, gelelim, gelelim
Ne olur.
yok yok bir şey söyleyeceğim.
öyle değil mi?
Ya şu konuşmalarım o. Böyle konuşuyorum. İşte sana sataşıyorum ya, kırıtmaya başlamış. Ona sataşıyorum. Ya bu kitabın içinde dişilik mi kişilik miden yola çıktım. Hani erkeklere söylediğim o sözler, iğnelemeler bilmem neler var ya.
Hı hı.
İşte onları söylüyorum. Yani kitap için aldığım e, bir iki not var tabii. Biraz da tiyatroda daha rahatsın. RTÜK amca yok ya.
Ha, o açıdan daha rahat.
RTÜK amca olmadığı için orada bir de daha doğalsın, interaktif.
E tabi orada daha rahat.
B K M mutfağı sen benden çok daha iyi biliyorsun.
Evet.
Yani böyle bistroların olduğu, masalarda insanların oturduğu bir kafe ortamında. Ben de kendime de bistro koydurdum hani yukarı.
O telefonu ne yapıyorsun telefonu? Not mu aldın?
Not almış, notu okuyacak.
Not almıştım, onları göstereceğim mesela. Ee, <laughs> mesela ne bileyim. Ee, şunu anlatayım bir tane o skeçlerde.
Gel gel şu ay- ayakta şöyle anlat.
Ayakta mı?
He, gel.
Peki.
Gel bak.
Ya, ama bak ilk defa yapacağım, nasıl olacak?
Tamam ilk defa evet.
Ya şimdi ben programda çok seviliyorum. Böyle Türkiye'nin dört bir yanından da beni izliyorlar yaptığım sabah programında. Börek festivali varmış işte nerede? Bolu'da. Aman diyorum, Bolu'da da börek festivali var. Ertesi gün bana Bolu'dan börekler geliyor kanala. Ondan sonra diyorum ki işte Bergama'nın tulumunu pek severim. Bergama Ticaret Odası Başkanı tulum peyniri yolluyor falan böyle. Aa işte hani çok güzel, teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. İşte Edirne yağlı güreş pehlivan. Bir pehlivan yollamadılar mesela. <laughs> Anladın mı? Bir Edirne'den bir pehlivan kalkıp
Sen özellikle mesajı verdin ama gönderen olmadı.
<laughs> hem de beş gün. Ya bu güreşler ne kadar sürüyor? Bu Edirne'nin pehlivanı çok meşhur değil mi falan. Bu Edirne pehlivanına ben bir hafta taktım. Mesela hiç böyle bir Edirne'den gelen giden pehlivan oldu.
Gelen giden olmadı.
Sonra dedim ki arkadaşlarla kurbana ortak girelim bu pehlivan ağalığı, Kırkpınar ağalığı. Ne kadar?
Önemli bir şey.
Önemli bir şey. Peki kaç gün sürüyor? üç yüz altmış gün mü? Sadece güreş sırasında mı? Öncesi sonrası var mı? Neye dahil? Hani ben altmış bin dolar veremedim. Kaç kişi olabiliriz ağa filan? Ya bu işin esprisi hani pehlivanları yakışıklı bulduğum için yaptığım bir şey ama tabii burada o havada değilim şu an. Yani o hani o Gece havasında, gündüz havasında. Hani bu kadına tacizden, işte ne bileyim kadının cinselliğinden, cinsel obje olarak gözükmesinden falan bahsediyoruz ya.
Hı hı.
Evet.
Bunlar aslında kadının dik durup biraz da cinselliğine sahip çıkmasıyla düzelebilecek şeyler Alişan. Ne demek istediğimi anlıyor musun?
Anladım.
Evet.
Hep utandık. Tacize uğradık, biz utandık.
Evet.
Ve ben, ben genç kızlığımdan beri bir seksen boyunda olduğum için, hani on üç yaşında yirmi yaş muamelesi gördüğüm için ne zaman tacize uğrasam ben utandım. Dedim ki ay ben mi bir hafiflik yaptım?
Hı hı.
Ben mi bir şey yaptım, kuyruk salladım bu adam bana böyle. İş yerinde e, birini bir diğer amirime şikayet etmiştim. İşe, başka bir işte yıllar önce, daha yirmi beş yaşındayken. Sen ne yaptın da sana böyle yaptı falan. Gel bunu bir içki içerek konuşalım biz bu akşam dedi adam.
Mantar falan.
Hani vardı ya bir Müjde şeyin filmi Müjde Ar'ın İstanbul Nerede Gösterelim Anam. İşte aynen o yani hani bu olan şey.
Hmm.
Ve yıllarca ya bir beni bu adam taciz etti desem hani şimdi bana mı patlayacak bu filan diye o kadar ürktük ki, o kadar ettiriyor ki.
Kadını kendinden şüphe ettiriyorlar değil mi?
Şimdi ben şunu diyorum. Evet kadınım, yakışıklı erkek sever miyim? Tabii. Nabzı atan ve sağlıklı herkesin sevdiği gibi. Öyle değil mi?
Yüzde yüz.
Şimdi şuraya Kıvanç Tatlıtuğ gelse ıı mı yapacağım? Fıstık gibi çocuk, yakışıklı.
Biz burada mıyız?
Yani ben yaparım.
Gerard Butler.
Ayıptır ya.
<laughs> Sana zaten bayılıyorum.
Ama Alişan varken şimdi Kıvanç Tatlıtuğ örneği verilmesi gerçekten çok incitici.
Dur. Gerard Butler kapıyı çalsa ne var kardeşim deyip suratına mı kapayacağım?
Kim?
En azından bir Türk misafirperverliğiyle bir kahve mahve pişiririm, bir şey yaparım değil mi yani?
Tabii tabii tabii. tabii. Bir telefonumuz var, alalım mı? <laughs> Günaydın.
Gerard Butler dis alma.
Günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Alo.
Buyurun.
Merhaba.
Merhabalar Çağla Hanım. İyi yayınlar hepinize.
Ayşe Hanım teşekkür ediyoruz. Buyurun.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz?
Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederim, sağ olun. Alişan'ı çok seviyorum bu arada.
Ne
Bak gördün mü Alişan?
<laughs> Ona
Gördün
kadar güzel.
kucak dolusu
mü? Bir
Bak gördün mü?
Bir Kıvanç Tatlıtuğ.
öpücükler gönderiyorum.
Kıvanç değiliz ama olsun. Allah razı olsun Ayşe Hanım, çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Benim bir sorum olacaktı.
Sorunuz Seda Hanım'a mı?
Evet, Seda Hanım'a bir sorum olacaktı.
Sorunuz Seda Hanım'a mı Alişan'a mı?
Seda Hanım'a, Seda Hanım'a.
Efendim?
Banaymış.
Seda Hanım'a sorunuz.
Seda Hanım'a. Şimdi ben e, iki
Buyurun alalım.
Alişan, bir önce şunu söyleyeyim Ayşe Hanım, Alişan Türk televizyon tarihinde en uzun süre kadınlara program yapabilen erkektir ve en başarılı ve en yüksek reytingli.
yıldır biriyle
Aynı kanalda da çalıştık biz onunla iki sene ve hani hakikaten var mı başka erkek bu kadar uzun süre yapan ve bu kadar yüksek reytingli?
Evet.
Yok, yok.
Yok. Demek ki
Canımsın, teşekkür ederim. O, o, o Çağla ile benim uy- uyumum,
Ay
Çağlasız da yaptığını biliriz
o bizim, o bizim, evet.
veririm.
bizler.
Canım benim.
<laughs> Ne kadar nifak sokuyorum.
<laughs> Ne dediniz?
Çağlasızdım bizim kanalda.
<laughs> Bak ya.
Ha. <laughs> Olsun.
Neyse.
Bizimki başka.
Hemen sorunuzu alalım.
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 Karıştırdı ortalığı.
e, ben şey diyecektim. İki yıldır biriyle e, çıkıyor, biriyle görüşüyorum.
Evet.
E, sürekli tartışmalarımız oluyor. En ufak bir şeyde mesela hemen kendisi naza çekilip böyle kızabiliyor, küsebiliyor. Benim doğrularımı kabul etmeyebiliyor. Ama ben buna istinaden tekrardan bir kaybetme korkusundan olsa gerek herhalde.
Ben tam anlamadım
E, bir türlü
Ben söyleyeceğim sana.
ya, ne dedi? Ha.
Şimdi. Hı hı.
Evet.
bir türlü onu kaybetmek istemiyorum, onu kırmak istemiyorum. Hep ben bir adım atmış oluyorum, hep ben özür dilemiş oluyorum. Onun hatalarına, yanlışlarına rağmen.
Yani bunun acaba sizce nedeni ne olabilir?
Diyor ki iki yıldır diyor ilişkim var.
Bir, evet.
Adam bir türlü evlilik teklif etmiyor.
Ha.
Ve ben hep e, şey tarafı oluyorum.
Bak, bak bir benim bunu kitabın
Ee, özür dileyen, e, şey yapan taraf, alttan alan
Ne yapmam lazım diyor.
sonunda, kitabın sonunda ben bir özetle bunu yazdım hayatım.
ta- taraf.
Bu çok ciddi bir şey. Bir erkek evlenmiyorsa seninle evlenmiyordur. Üç ay içinde bulduğu yeni kadınla evlenirse şaşırma dedim. Bu çok doğru. Şu yaşıma kadar çok da örneklerini gördüm. Evlilik ilk altı ay içinde karar verilen bir şey. İlk bir sene içinde de ilk adımın atılması lazım. Ve bu bir rüzgar ve bu adamın seninle geçinmeye gönlünün olduğunu gösterir. Askerlik beklemiyorsa, bir yerden bir para, miras, ev kurmak, dert bilmem ne beklemiyorsa, önünüzde e, hani bir sıkıntılı, maddi manevi çok zor bir süreciniz yoksa ki onun için bile bir adım atılabilir sen evlilik istiyorsan, e, bu adam seninle evlenmiyor.
Bir süreç yok.
E peki evlenmesi için bir şey yapamaz mı?
Var.
Anneciğim zorlu mu yapacak bir de?
Yapacak, şunu yapacak. Verecek ayarı, ayrılacak ama burnunu düşürüp adamı kesinlikle aramayacak. Adam bir ay sekecek, gezecek, tozacak, zamparalık yapacak. Seni gerçekten seviyorsa dönecek, sevmiyorsa dönmeyecek. Zaten o zaman da yarabbi şükür diyeceğiz, oturacağız.
Ayşe sen böyle bir şey yapabilir misin?
Kıymetimizi bilen birini bulacağız. Ciddi söylüyorum bak.
Yani ben
Pek yaparsın gibi gelmedi. O kadar özür dileyen, o kadar alttan alan tarafsan eğer.
Ayşe, bir de düşün bu adamı aldın evlendin, on kere daha vereceksin ya.
ben çok alttan aldığım
on katı daha vereceksin.
Bir de.
Sen flört ederken en nazlanacağın, en güzel döneminde bu adamdan bu kadar özür dileyip de kendini ezdiriyorsan, evlenince bu adam sana neler yapacak? O yüzden bu Stockholm sendromu, bu katilini sevmek,
Öyle şimdi kızı niye şey yapıyorsun şimdi ya?
Canım bir şey yapmıyor, doğru söylüyor.
celladını sevmek sendromu. Yani bu adamla sen evlensen de yürümez, o ayrı da iyice kafaya taktıysan evlenmeyi, ayrıl bak.
hayır iyice kafaya takmaktan ziyade hani ben onu o kadar emek sarf edip, ona o kadar güzel günler yaşatıp, onu hep alttan alıp, ne bileyim hep büyüklükten gösterip,
Hepsini alttan alıyorsun zaten, merak etme. Çünkü ruh ikizi mi öküzü mü kitabımda da bu yazıyor. Ruh ikizi diye bir şey yok. Hepsinin içinde öküzlük barındırıyorlar. Ee, ama hani böyle tatlı taraflarını, senin için olmazsa olmaz önemli taraflarını, ne bileyim benim için sadakat önemli, benim için dürüstlük önemli, benim için para önemli değil mesela. Anlatabiliyor muyum? Hı hı. O kazanılır birlikte, sinerjiyle, birbirini destekleyerek, kol kola yürüyerek.
Hı hı.
Ama ben bilmem nerede villada oturmak benim için birinci şart değil.
Hı hı.
O yüzden benim için en önemli şeyler varsa diğer şeyleri ikinci plana atıp görmezden gelip yürütebilirim bu işi. Yani sen de öyle bak. En önemli şeylerini e, veriyor mu sana? Tatmin ediyor mu seni? O, bu mutlu ediyor mu?
Mutlu ediyor mu sizi?
yani yeri geldiğinde diyor da
Yeri geldiğinde ediyor ne demek? <laughs> Yani normalde mutlu ediyor olması lazım.
Peki niye sen hep özür diliyorsun?
Arada ufak ne bileyim tartışmalar vesaire olabilir. Alttan alan taraf hep sizseniz, size el üzerinde tutmuyorsa, he bir de üstüne beklentilerinize karşılık vermiyorsa, evlenmiyorsa ya da bunu size hissettirmiyorsa ne yapıyorsunuz o zaman?
Ama adamın şu anda belki sorunu vardır. Adama niye yükleniyorsunuz burada?
Ama hayatım iki yıldır sorunu, eğer sorunu varsa da zaten e, Ayşe Hanım biliyor olması
İki yıl mı sorunu var ya?
maddi açıdan sorunu var.
lazım. Sizin bildiğiniz bir sorunu var mı mesela?
Bak maddi açıdan sorun var diyor bak.
Maddi açıdan bir sorunu mu var eşinizin?
Er...
Evet yani bekle Beklentileri var, gelecek paraları var mesela.
E tamam, sen de acele etme o zaman.
Herkesin var.
O zaman sen acele etme.
Evlenince de olur.
Bırak adam bir parasını kazansın.
Ama bir şey diyeceğim. Evlenince de olacak. O bitmiyor ki.
Olsun canım.
Evlenince de o para kaybedilecek, bir daha kazanılacak, bir daha bekleyeceksin. Hayat öyle toz pembe bir şey değil ki. İniş çıkış yokuş. Ben şunu biliyorum, durarak birlikte olunmaz. İlerleyerek birlikte olunur.
Evet doğru, ben de katılıyorum.
Sen bir nikah kıyıp da adamın sana bugün verebileceği şeylerle geçinmeye razı bir kadınsan ve adam bunu senden esirgiyorsa şu ikinci yıl restini çek. Benim arkadaşlarım bunu yaptı. Ya bir de bu işleri çok iyi biliyorum ben. Bak televizyonda çalıştım, spiker bir erkek arkadaşım vardı. Ee, eşinden ayrıldı, çocuğu yoktu. Bir kız arkadaşıyla çıkıyor. İkinci yıl dedi, kıza dedi çiçek aldım falan. Bak dedim bugün kız ayrılacak senden. Hadi be filan dedi. <laughs> Bak görürsün dedim, kızı da tanıyorum. Kız aynen şu konuşmayı yapıyor. İki yıl oldu. Bana ciddi bir teklifle gelmedin. Ya evleniriz ya ayrılırız. Ertesi gün geldi. Müneccim misin be dedi. Ayrıldı aynen dedi. Ayrılırsa ayrılsın dedi. Bir daha evlenecek değilim dedi. Bir ay sonra tıpış tıpış yüzükle kızın kapısındaydı.
Peki senin dediğin, <clears throat> senin
Halen evliler.
Ne güzel.
dediğin, ha, evliler şu anda.
Evli.
Senin dediğin şeye göre bir yıl içerisinde evlilik mi teklif etmek lazım?
Niyet belli ol- edilmeli, sinyal verilmeli.
Niyet, niyet belli edilmeli, sinyal verilmeli.
E şimdi o zaman hemen Pel- Pelin'e hemen soralım. Bir yıl olmuş. Böyle bir teklif geldi mi?
Kıvanç senden ayrılıyorum. <laughs> Ee, bizde şöyle bir şey var.
He.
Biz yani evet geleceği görüyoruz ama biz yaşımızın daha çok erken olduğunu düşünüyoruz. Biz zaten hani her zamanımızı
Konuşulmuş ama.
Siz zaten evet.
yani biz her zamanımızı birlikte geçiriyoruz. Evet gelecekte böyle bir şey ama en azından bir otuz yaşımızı bir görelim. Hani yirmilik yaşlarımızı biz birlikte sevgili, flört olarak geçirelim.
Kaç yaşındasınız şu anda?
yirmi yedi yaşındayız ikimiz de.
Çok da erken değil yani.
Çok hiç erken değil.
E, şey,
At
Ama artık
Kıvanç kaç
beslenirken kız
eskisine göre aynı
yaşında?
istenirken verilir. Ben bunu hep söylüyorum.
yaştayız ikimiz, yirmi yedi.
O da yirmi yedi yaşında, çok genç ya, atıyorum bir erkek otuz otuz beş olsun olmaz.
Hiç genç değil.
Evet işte otuza geldiğimizde düşünüyorum. O yüzden bir üç yılımız daha var.
Hı, güzel.
Hani.
Ne fark edecek? otuzunda adama vahiy mi inecek? Sen adamın olgunu olur mu zannediyorsun?
Yok vahiy.
Durgunu olur. Bunu hep söylüyorum. yetmiş yaşında olsun kocan. Olgunlaşmış mı oluyor? Sıfır. Hiç öyle bir şey yok.
Yani
Ama evlenmek artık şart değil. Ee, özellikle de bizim sektörde bunu taşımak çok zor diyorsa onu çok iyi anlıyorum ve çok da mantıklı buluyorum.
ya bizim öyle bir şeyimiz yok. Yani biz zaten hani her anımızı birlikte geçirdiğimiz için e, o da yani bizim için hani tamam.
Tabii.
Ama sonuçta beraber yaşamıyorsunuz.
Yani beraber yaşamıyoruz ama hani sonuçta set oluyor, işte birlikte zamanımızı çok geçiriyoruz her dakika beraber olduğumuz için.
Şu an öyle bir gereksinim duymuyorsunuz belki de.
Yani evet bir gereksinim duymuyoruz. Hani ileride evet.
Bunu konuştunuz mu peki? Hani evlilikle ilgili bir şey konuştunuz mu?
Yani biz her şeyi konuşabiliyoruz. Biz çünkü hem arkadaşız, hem dostuz, hem işte birlikte yani biz şey durumumuz yok mesela her dakika
İşte bak.
Belki de çocuk yap...
sevgili sevgili değiliz de böyle şey mesela maç izlerken hacı ne yapıyorsun ya şu pozisyonda
Ha, değilsiniz.
En güzeli o. Ben de öyleyimdir biliyor
oldu mu falan diye böyle
Evet, evet, çok güzel.
musun?
mesela bana bir şey hararetle anlatıyorsa mutlaka şey der.
Ben de öyleyimdir ama.
Oğlum o gün öyle oldu falan hani illa hayatım, aşkım, ıbıcık ıbıcık değiliz yani.
Benim erkek arkadaşım da öyle der. Ya bazen erkek arkadaşımla oturuyor gibiyim ya <laughs> filan der böyle mesela. Ya da var var var.
Sizin erkek arkadaşınız var mı? Ne güzel.
Ben kavga ettiğim zaman onunla filan şey der. Yani böyle der mesela başka kadın bunu yapsa Hani ben böyle çaktırmadan şu kapıdan süzülüyorum. <laughs> Ama sen yapınca hani iki erkek böyle tartışıyor. Oğlum ne böyle yapıyorsun ya ben de falan. Hani bir de kısa süren bir şey olduğu için ben şunu anladım.
Hmm.
Özellikle belli bir yaştan sonra arkadaşlık çok mühim.
Çok.
Birlikte gülmek, eğlenmek, ortak zevkler çok mühim ya.
Evet.
Başka hani ben senin fiziğini çok seviyorum ve kusursuzsun.
Evet çok. Başka geriye fazla bir şey kalmıyor.
Ee, nereye kadar, ne kadar yani sonra
Sonra
Aynı şeye
hakikaten.
bitti. Hepsi giden bunlar fani şeyler.
katılıyorum ya. Bir de biz birebir aynıyız yani. O da yengeç burcu, ben de yengeç burcuyum.
Tabii tabii güzellik sadece yetmiyor.
Her şeyimiz aynı. Zevk aldın. Zaten hani sevgili olmamıza neden olan şey de inanılmaz iyi arkadaş olmamızdan geldi. Çok iyi anlaşmamızdan
Çok güzel. Çok güzel
Peki bir
geldi.
maşallah.
telefonumuz daha var.